Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Neşeli Asansör oyununu oynayacağım. Bu oyunu ben eskiden çok oynuyordum. Şimdi de video çekeceğim arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 ve 0. Ne oldu? Tam oyun başladı arkadaşlar. Günlük ödüller 50 para. Alamıyorum sanırım. Neyse arkadaşlar. Ben aldım. Hemen şu şeye geçelim arkadaşlar. Buraya. Burada mı lazım değil mi? Evet. Oyunu hatırlıyorum. Birazcık. 6. kattaymışız arkadaşlar. Böyle bir yer var. Burası neresi? Şuraya tırmanalım. Ya oraya tırmanmayalım, şuraya tırmanalım. Arabanın tepesinde bir şey var mı? Arabayı boş verelim. Araba ne işe yarar? Araba anca sürmeye yarar. Çıkıyorum ve en tepedeyiz. Oha! Şapka. Alayım. Aldım mı? İnventorimde var mı? Yok. Alamıyorum. İlk ben ne oluyor? Bu asansör çıkma sesi mi arkadaşlar? Evet, asansör çıkma sesi arkadaşlar bu. Arkadaşlar orada parkur yapıyor. Ben de eskiden yapardım. Videonun sesini. Şimdi arkadaşlar burası ne oğlum? Yeni mi gelmiş bak? Ben yeni görüyorum yok. Ben oturacağım. Ben. Yuhuu! Ya çok tatlı be. Aşırı güzel arkadaşlar beni ya. Sonra oha artı bir tane. Ve bu sefer ortadan falan güzel bu sefer sanırım arkadaşlar. Tam bilemedim. Ama da ortadan attım. Lan korkarım. Tamam. Sakin mi? No, aa. Bir şey oldu. Kaç gelmiş. O ne? Oy! Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Ne? Bu neydi lan? Bu kadar daha önce de var mı şu iki la atladı. Sanırım yoktu. İyi arkadaşlar. Ha. Ha, buraya şey gelmiş. Bu ev. Ne dediğini anlamıyorum. Japon söylüyor. Ya ne kadar hızlı söylüyor ya. Şarkıyı bir dinledim. Oba. Oba. Sizin için geçeceğim. Hala diyor. Ay arkamız. Lan ne oluyor? Dedim. Yes. Arkadaşlar yaptık. Monster mı? Canavar mısın sen? Bu garip varlıklar Putin burada. Bu da USD bir şey oldu. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Şöyle bir şeyler var arkadaşlar ya. Saçma sapan. Sıradaki yer ne? Bu mu? Ne demek? Ha, şu oyun içinde Coca vardı. Eski bu. Giriyorum. Girdim. Coca-Cola Espuma. Ha, nükleer Coca-Cola. Nuka. Nuka deneyelim arkadaşlar. Aa, başardım. Ne oldu bilmiyorum. Ne yavaşladı ya. Kat 10'dayız. Yedinci bir oradan geçti. Hayır. Diğer şeyi ezin. Hayır. Beni ezmeyin. Hayır, beni ezmeyin. Bakın yolda benim arkadaşlar. Şu üç kişinin olduğu tarafta benim. Beni ezmeyin lütfen. Lütfen beni ezmeyin. Kim ezdiler? Yes. Ezmedim arkadaşlar. Yaşıyorum hala. Yaşıyoruz bu arada. O yüzden Coca-Cola içmem lazım. Nuka-Cola. Artık bir puan kazandım yine. Bu müzik ne ya böyle?
Gene geçtim. Şeker yani. Ne diyorsun lan? Oh, her diyor. Yalnız İngilizce çok iyi yok. Büyüt şunu. Hey be. Hiçbir şey okumayacağım arkadaşlar. Pek de bilmiyorum çünkü. Gingerbread ne diyor? Gingerbread. Each cookie will Bir tane kurabiye yer kristal, bir tane evet ne kazanmış. Tek anladığım o. Ne kurabiye efekt kazanıyor. Ben yiyeyim. Sen bir kurabiyesin. Evet. Gingerbread kurabiye demek. Sen gingerbread kurabiye. Çok kurabiye. Senin hakkını helal et. Arkadaşlar bunlar son tur ya da ondan önceki tur olacak. Hadi sen bir sus ya. Kapat artık elevator'ı. Evet. Elevator. Elevator da şey bildiğim kadarıyla. Asansör demek. Bildiğim kadarıyla değil. Direkt demek. Bu son tur arkadaşlar olacak. Ya sen niye buraya geldin ya? Beni mi döveceksin seni yedi bu? Monster diyor bu hayvan şey canavar işte. Ne oluyor ya? Aa! Ne oluyor lan? Kurtuldum. Kurtuldum lan. Yandan yürüyerek kurtuldum. Bu ne şimdi ya? Son bir turdan oynayayım arkadaşlar. Yetiştiririz. Hadi 126 hızlı. Bir şarkı da var oğlum. İşte Hadi yavaşla artık. Bir dakika kaldı. Bir dakika sonra videoyu yükleyemem yok arkadaşlar. Hadi. Çekin lan. Bir de konuşma. Kustu. Üstüme kustu pis. Ben yiyorum ya. Üstümü temizleyeceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Bazılarınız unutuyor. Görüşürüz. Bay bay.